Herkese merhaba, hoş geldiniz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalıma abone olmayanlar hemen abone olsunlar, unutmasınlar, bildirimleri açsınlar. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmasınlar. Şimdi bu ders fiziksel tarif. Aslında A1, A2 seviyesinde, başlangıç seviyesinde bu ders var. Hani fiziksel tarif konusu var. Fakat burada farklı bir diyalogla yine fiziksel tarifi anlatacağım. Çünkü bazı ilk derslerde ses sorunu, cızırtı sorunu ya da mikrofon sorunu vardı. Sonradan düzeldi ilerleyen derslerde. Fakat o ilk derslerde o videoları kaldırmadım. Onlar devam ediyor. Tabii ki içeriği faydalı. Tabii ki sizler için hala kanalda ve duracak, var olmaya da devam edecek. Ama ben biraz daha böyle ses bakımından kulağı tırmalamayacak şekilde bir video yapmak istedim sizler için. İşte o video. Evet, şimdi fiziksel tarif nedir? Fiziksel tarif işte bir kişiyi dış görünüşünü tarif etmek, anlatmak anlamında. Bunu nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili bir diyalog ve diyaloğu lütfen dersi sonuna kadar izleyin. Çünkü burada fiziksel tarif yaparken birini dış görünüşünü tarif ederken kullandığımız bazı soru kalıpları var. Onları da videonun sonunda da açıkladım sizlere. O nedenle videonun sonuna kadar izlemeniz çok önemli. Şimdi diyaloğu okuyacağım ve okudukça da açıklamalar yapacağım. Emma ve Lucas konuşuyorlar. Emma diyor ki Lucas, tu connais Marie? Lucas diyor, Marie'yi tanıyor musun? Tu connais, est-ce que tu connais Marie veya tu connais Marie vurguyla soruyor burada. Bu est-ce que tu connais şeklinde de sorulabilir. Connais-tu şeklinde de sorulabilir veya tu connais vurguyla da sorulabilir. Tu connais Marie, Marie'yi tanıyor musun? Lucas diyor ki oui, je la connais. Buradaki la Marie aslında bir zamir, kişi yerine geçiyor. Onu daha ileride de zaten göreceksiniz bunları. Je la connais. Evet, onu tanıyorum. Buradaki la onu. Article değil, dikkat edin. Yani tanımlık ya da artikel değil. Onun yerine geçen. Onu demek. Evet, onu tanıyorum. Connaître fiili de tanımak biliyorsunuz. Sonra Emma diyor ki elle est comment? Elle est comment? O nasıl? Yani nasıl biri derken hani insan olarak nasıl diye sormuyor aslında. Fiziğini soruyor. Fiziğinin nasıl olduğunu soruyor. Ama burada elle est comment şu anlamda da sorulabilir. Bir insan için sorulabilir. Nasıl bir insan anlamında da sorulabilir. Comment nasıl demek bir soru gibi. Sonra Lucas diyor ki elle est petite et mince. Elle est petite et mince. O boyu ufak, yani ufak boylu, küçük boylu, küçük.
Et mince ve ince. Mince ince demek. Emma, et ses cheveux ve saçları. Ses onun demek. Cheveux, bakın şimdi bir tane saç telinden bahsetmiyoruz. Saçlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla çoğul var. Et ses cheveux. Un cheveu dediğimiz zaman, bir saç dediğimiz zaman X yok burada ama des cheveux dediğimiz zaman çoğul olduğu zaman X var sonunda çoğulda cheveux için. Ses cheveux onun saçları burada. Adjektif posesif var burada. Mon, ma, ta, sa, mon, ton, son. Onları da açıklayacağım. Zaten ilerleyen videolarda bütün bunları göreceksiniz. Et ses cheveux. Peki saçları? De quelle couleur sont ses cheveux? Yani onun saçları hangi renk? Onun saçlarının rengi nedir anlamında bir soru kalıbı. Bu da videonun sonunda da bu kalıbı açıklıyorum. De quelle couleur'ın anlamı şu: hangi renkten ya da rengi nedir? Sont ses cheveux, yani saçların rengi nedir? Lucas sonra diyor ki ses cheveux sont blonds et courts. Saçları sarışın ve kısa. Yani bakın buradaki resimdeki kıza bakalım. Saçlar kısa ve sarışın. Evet. Ve ince yapılı bir kızın resmini koydum buraya. Evet. Ses cheveux sont blonds, yani onun saçları sarışın ve kısa. Neden burada S takısı var? Çünkü çoğul. S takısı unutmayın çoğulun takısıdır. Burada da aynı şekilde saçları sarışın, sont et court ve kısalar anlamında. Devam ediyoruz. Sonra Emma ile devam ediyoruz. D'accord, d'accord tamam demek, anladım demek. Et ses yeux. Peki gözleri, yeux yani un œil dediğimiz zaman un œil bir göz ama ses yeux çoğul hali. Peki gözleri ya gözleri? De quelle couleur sont ses yeux? Bakın gene aynı kalıp var burada karşımıza çıkıyor fark ettiyseniz. De quelle couleur sont ses cheveux diye sormuyoruz. De quelle couleur sont ses yeux anlamında tahmin edersiniz. Gözlerinin rengi nedir? Yani o kızın, Marie'nin göz rengi nedir? Gözlerinin rengi nedir anlamında. Yani gözleri hangi renk anlamında bir soru. Lucas diyor ki ses yeux sont bleus et très jolis. Onun gözleri mavi ve çok güzel. Yani gözleri mavi ve çok güzeller anlamında. Ses yeux sont bleus. Bleu. Burada mavi. Tabii iki tane göz var. Dolayısıyla o yüzden burada. Şimdi Fransızca'da şöyle bir şey var. Sıfatlar, bakın burada joli, güzel ve bleu, mavi, bunlar sıfat. Sıfatlar isimlere göre takı alır. Yani iki tane göz var, çoğulsa o zaman sıfat da çoğul. İki göz var, ikisi de güzel. Dolayısıyla joli de burada yine S takısı var. Emma'nın bir sorusu var. Elle porte des lunettes. Gözlük takıyor mu?
Bakın gözlük resmi koydum buraya. Burada porter aslında porter fiilin anlamı taşımak. Porter yani P-O-R-T-E, bir de R var sonunda, mastar halinden bahsediyorum. Verbe à l'infinitif. Fakat bir şey taşımak, bir yük taşımak anlamında da geliyor. Fakat diğer anlamı şu, giysi mesela porter un pantalon, pantolon giymek. Porter une chemise, bir gömlek giymek anlamında da kullanılabiliyor. Elle porte des lunettes yani gözlük kullanıyor mu, gözlük takıyor mu anlamında. Lunettes neden çoğul? Çünkü iki cam var burada. Lucas diyor ki non, elle ne porte pas de lunettes. Hayır, gözlük takmıyor. Şimdi burada yine anlatacağım. İleride de gene göreceksiniz. Ne ve pas olumsuzluğu bildiriyor. Fiil arasına geliyor bu yapının. Elle porte des lunettes deseydi gözlük takıyor olurdu. Ama elle ne porte pas dediğimiz zaman hemen kişi zamirinden sonra bir ne getirdik. Fiili çektik. Porter fiilini, takmak fiilini, yani kullanmak fiilini burada. Ve pas getirdiğimiz zaman olumsuz halini getirmiş oluyoruz cümleyi. Non, elle ne porte pas de lunettes dediğim zaman hayır, gözlük takmıyor. Mais elle porte des boucles d'oreilles en argent. Ama fakat yani mais fakat elle porte des boucles d'oreilles. Boucle d'oreille küpe demek. Boucle d'oreille. Bakın boucle'un anlamı halka. Oreille de kulak demek. Yani kulağa takılan halka anlamında. Oradan geliyor boucle d'oreille. En argent, argent da para değil aslında gümüş anlamında burada. Yani diyor ki hayır, gözlük takmıyor, gözlük kullanmıyor ama gümüşten küpe takıyor. Emma, et aujourd'hui? Peki bugün, aujourd'hui bugün anlamında, elle porte quoi? Bugün ne giyiyor? Yani ne takıyor, ne kullanıyor, ne giyiyor? Lucas, elle porte un pull rouge. Kırmızı bir kazak giyiyor. Et un pantalon noir. Ve siyah bir pantolon. Yani kırmızı bir kazak ve siyah bir pantolon. Az önceki resimde zaten fark etmiştiniz. Kırmızı bir kazağı vardı Marie'nin. Evet, elle porte un pull rouge. Kırmızı bir kazak giyiyor. Gene porter. Bakın porter des lunettes. Gözlük kullanmak, gözlük takmak. Porter un chapeau, şapka takmak. Burada da porter un pull rouge, kırmızı bir kazak giymek anlamında burada porter. Yani giyilen giysiler olduğu zaman içinde yine porter fiilini kullanabiliriz. D'accord diyor Emma. Tamam. Merci Lucas. Teşekkürler Lucas. Maintenant je peux la reconnaître. Şimdi onu tanıyabilirim. Buradaki je peux pouvoir fiilini yapabilmek fiilinin je kişi zamiriyle yani ben kişi zamiriyle çekilmiş hali.
La reconnaître dediğim zaman, yani buradaki la'dan kasıt Marie, yani tamam, şimdi bütün bu senin bu anlatımların sayesinde, fiziksel tarifin sayesinde onu gördüğümde tanıyabilirim anlamında bir cümle kuruyor burada Emma bize. Maintenant, şimdi, je peux la reconnaître. Burada connaître tanımak ama reconnaître bir insanı gördüğünde fark etmek, tanımak anlamında, tekrar tanımak anlamına gelmiyor. Onu fark etmek anlamına da gelebilir burada. Je peux la reconnaître. Evet, ben onu şu an gördüğümde tanırım. Gördüğümde o olduğunu anlarım. Gördüğümde onu fark ederim anlamına geliyor buradaki reconnaître fiili. Evet, şimdi videonun başında açıkladığım gibi bu fiziksel tarifi yaparken kullandığımız bazı kalıplar var. Hangileri bunlar? Şimdi elle est comment diye sorduğumuzda ya da comment est-elle de sorabiliriz. Bu şekilde de, yani vurguyla veya özne ve fiil yer değiştirmesiyle sorabiliriz. Elle est comment? Şimdi bu sorunun iki anlamı var demiştim. Bir, nasıl bir insan veya nasıl, yani fiziksel, yani dış görünüşü, görüntüsü nasıl diye sorarsak bir insan için, evet, kadın için elle est comment, erkek için il est comment şeklinde vurguyla sorabiliriz. Elle est comment? Burada da comment est-elle ya da comment est-il dersek fiziği, görünüşü, yani ne giydiğini merak edersek o şekilde de bu şekilde sorabiliriz. Veya nasıl bir insan olduğunu sormak istiyorsak yine bu şekilde sorabiliriz. De quelle couleur kalıbını hatırladınız. De quelle couleur sont ses cheveux? Yani saçlarının rengi nedir? Yani saçlarının rengi, yani hangi renk? Hangi rengi sahip hani saçların rengi? Şeklinde bir soru. Ses cheveux sont blonds. Evet, saçları sarı, yani sarışın anlamında. Bakın burada resim var zaten. Kadının saçlarının sarı olduğunu görüyoruz. Ses cheveux, burayı açıkladım. Adjectif possessif bir aitlik hani bildiriyor. Onun saçları diyor. Sont blonds. Neden sont? Buradaki être fiiliyle kullanıyoruz burada. Çünkü burada être fiili neyi bildiriyordu? Aynı zamanda ileride de anlatacağım sizlere être ve avoir'ın kullanım alanı, être ve avoir arasındaki farklar şeklinde videolarımda var. Être'in buradaki temel amacı sıfatları isme bağlamak ama aynı zamanda rengi bildirmek, renkleri bildirmek istiyorsak, efendim bir insanın hasta olduğunu söylemek istiyorsak, bir insan mesleğini söylemek istiyorsa être fiilini kullanacağız burada. Evet, veya je suis là, işte buradayım demek için bile être fiilini kullanıyoruz mesela. Şimdi ses cheveux sont blonds, evet, saçları sarı, yani sarışın. De quelle couleur yine aynı formül fark ettiyseniz hangi renk demek burada ama de quelle couleur sont ses yeux dediğimiz zaman gözlerinin rengi nedir? Yani gözleri hangi renk anlamında bir soru motamot eğer düşünürsek. Ses yeux sont bleus, evet, gözleri mavi aynı şekilde. Burada fark ettiyseniz bakın hepsi çoğul takısı almış şekilde.
Elle, il porte. Evet, burada şimdi porter fiiline geldik. Porter neydi? Giymek veya takmak. Mesela porter un chapeau, bir şapka takmak. Porter des lunettes, gözlük takmak. Porter une chemise, burada dediğim gibi bakın elle porte, burada yazdığım gibi elle porte une chemise, bir gömlek giyiyor. Elle porte des lunettes, gözlük takıyor kadın için. Il porte des lunettes, gözlük takıyor bir erkek için. Evet, burada gözlük takmak anlamında. Il porte des lunettes. Elle porte une chemise, bir gömlek giyiyor. Elle porte un pantalon deseydim pantolon giyiyor. Elle porte un chapeau deseydim şapka takıyor anlamındaydı. Evet, comment est son style? Stili nasıl? Hani ne tarz giyiniyor açıkçası. Giyim tarzı nasıl anlamında burada bir soru. Elle s'habille. Şimdi elle s'habille souvent en jean et en t-shirt diye yazdım. Şimdi s'habiller fiili giyinmek. Bakın porter bir şey giymek, s'habiller ise fiilin ta kendisi giyinmek. Elle s'habille, o giyiniyor demek. Souvent sık sık, yani genellikle, en jean, kot pantolon, et en t-shirt ve tişört. Cümleyi toparlayacak olursak, yani o kızın, Marie'nin, buradaki kızın genelde kot pantolon ve tişört giydiğini söylüyor. Genellikle tişört ve kot pantolon giyiyor diyor. Souvent sık sık anlamında. Evet. S'habiller ise unutmayalım giyinmek. Evet, unutmayalım. Bakın elle est comment? Comment est-elle? De quelle couleur sont ses cheveux? De quelle couleur sont ses yeux? Il, elle veya il porte des lunettes. Elle porte une chemise. Comment est son style? Yani giyim tarzının nasıl olduğunu sorarsak da bu şekilde sorabiliriz. Evet, dersim burada bitti. Teşekkürler. Evet, bu dersleri, diyalogları olsun, diğer bütün konuları, bütün derslerin videolarımı sonuna kadar izlerseniz kesinlikle bu Fransızcayı öğreneceğinize size %100 garanti ediyorum arkadaşlar. Bakın binlerce insan öğrendi bu kanal sayesinde. Yüzlerce video temelden ileri seviyeye kadar Fransızca öğreten bir kanal bu. Sınavlardan geçenler oldu, vatandaşlık alanlar oldu, Fransızcasını geliştirip kariyerinde başarılı olanlar oldu. Üniversitede veya master yapan öğrencilerden sınavlarını rahatlıkla geçenler oldu. Hiçbir mesleğiniz olmasa dahi bir yabancı dili öğrendiğinizde hayatınızın değişeceğini size garanti ediyorum. Evet, unutmadan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol butonu var. Ücretsizdir abone olmak. Derslerde zaten ücretsiz. Udemy'de de benim Dersim yayınlandı. Oraya da göz atabilirsiniz. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bazı böyle derslerimin tekrarını bu şekilde yapacağım ve sonradan aralara serpiştireceğim. Yani o derslerin devamına ekleyeceğim. Ses sıkıntısı olan derslerde özellikle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrar.